Arkadaşlar bu aralar Poppy Playtime şirketinin yeni kurduğu bir oyun Project Playtime'la karşınızdayız. Arkadaşlar çok masum duruyor bu fabrika. İkinci bölümden sonra üçüncü bölümde şu abimiz olacak herhalde. Burada da bilenler varsa da Boxy bu. Çok korkunç bir karakter. Ben bunun oyununu indirmiştim ama bir şeye benzemiyor. Şimdi bunların şeyini bakalım. Efendim. Evet.
Şunları bana getirmen lazım.
Tamam. Proje bu arkadaşlar bu herhalde. Evet bu arkadaşlar. Yeşil bir ses duyuyor oradan. Huggy Wuggy bir yer, Huggy Wuggy yerde var. Sonra Huggy Wuggy çıldırıyor bir şeyler, onu siz dersiniz. Yeşil gelen. Ama burada bir hata yapmışlar. Huggy Wuggy bu kadar hızlı koşamıyor ki. Motor kırmızı gidiyor. Bu şey yani. Burası biraz saçma olmuş bence.
Bari bir tanesi kurtulsaydı heyecan olurdu. Bu da ölüyor ondan sonra. Boxy bu yeni çıkan morumuza o ölüyor. Belki 3. bölümde gelebilir Boxy bu. Gelecek gibi gözüküyor. Ama 1006'nın daha gizemi çözülemedi. Gördüğünüz gibi burada da Boxy bu oluştu. Bu kadar. Bir de arkadaşlar şunu izlemek istiyorum. Neymiş?
Hi there. There's the challenge.
Ha, bu da içini gösteriyor.
You need to collect toy parts to make a giant toy. Get that giant toy on the train, then leave.
Bayağı büyük.
Right?
Oyuncak parçalarını toplayıp amacımız oyuncak parçalarını toplayıp oyunu bitirmek. Bitirmesi var resmen. Oy bak. Oy. Abi çok korkunç. Bak işte bu. Ve sonunda Project Playtime yazısı da bitiyor. Project herhalde parça yani oyuncak parçası. Oyuncak fabrikası. He, anladım. Yani burası oyuncak fabrikası demek istiyorlar. Ben bunu anladım burada. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu ama böyle bir şey yapmak zorundaydım. Çünkü bununla alakalı bir zaten fragman geldi. Herkes yapmış, ben de yapayım dedim. Evet arkadaşlar, bugün videomuz buraya kadar, takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.